Evet değerli Sonnokta T V izleyicileri, bu akşam konuğumuz Cumhuriyet Halk Partisi Trabzon Milletvekili Ahmet Kaya. Sayın Kaya ile gündeme yönelik değerlendirmelerde bulunacağız. Malum gündem korona, Türkiye'nin ve dünyanın en büyük sıkıntısı. Milletvekili Kaya'dan bu konuya dair görüşlerini alacağız. İyi akşamlar öncelikle Sayın Kaya.
İyi akşamlar Selahattin Bey, nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler, sizi soralım. Haberler sizde asıl.
Çok teşekkür ediyorum. Yani bu şartlarda ne kadar iyi olunabilirse o kadar iyiyiz. E, memleketimizin, milletimizin çok ciddi sıkıntısı var. Aslında bütün insanlığın çok ciddi sıkıntısı var. Bütün dünyanın çok ciddi sıkıntısı var. İnsanlık belki de yüz yıldır böylesi sıkıntılı bir durumla karşılaşmamıştı. Her ulus, her devlet, her millet kendince bu sıkıntılı durumdan kurtulabilmek için bütün gücüyle mücadele ediyor. Allah öncelikle memleketimizin, milletimizin ve tüm insanlığın yardımcısı olsun diyorum.
Nasıl gidiyor karantina günleri sizin?
Ee, Selahattin Bey şöyle söyleyeyim, ben Trabzon'dayım şu anda. Trabzon'daki evimdeyim.
Hı hı.
Geçen hafta sonu geldim. Cuma günü geldim daha doğrusu. Mecliste şu anda biliyorsunuz bu infaz kanun teklifi var. İnfaz yasası ile ilgili görüşmeler var. Bununla ilgili bir düzenleme var. Önemli bir konu. Birçok insanın umutla beklediği bir konu. Adalet Komisyonu üyesi arkadaşlarımız dışında diğer milletvekillerinin e, meclise gelmemesi e, rica edildi. Biz de ona uygun e, olarak hareket ediyoruz ve bölgemize geldik, ilimize geldik, evimizdeyiz. Zaman zaman sokağa çıkıyorum, insanlarla buluşuyorum. İşte çevremizde e, bir takım ihtiyaçlar olan insanlar var. Onlara elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. Tabii o kadar enteresan bir durum ki inanın telefonlarımız hiç susmuyor. E, insanlar inanılmaz sıkıntı içindeler. İnanılmaz bir çaresizlik var. Sokaklara çıkıyorum arabayla, zaman zaman bir dolaşayım, şehrin atmosferini bir yoklayayım istiyorum. E, gördüğüm manzara gerçekten çok üzücü bir manzara. Her taraf kapalı tabii. E, bu yasaklar kapsamında. Tek tuk dükkan var. Sokaklarda insanlar yok. Yani gerçekten çok zor bir durum. Özellikle o dükkanı kapalı esnaf arkadaşları, gerçekten çok üzülüyorum. Ee, bu çok zor bir durum. Bu arada telefonum da çalıyor arkadan, işte muhtemelen yardımlarla ilgili yine.
Hı hı.
Yani sadece bugün sanıyorum yüzün üstünde insan beni e, bu yardımlarla ilgili aradı.
Yardım istiyorlar muhtemelen.
Çaresiz kaldık, vekilim bize yardımcı olun anlamında arıyorlar. Fakat e, bu talepleri tek başımıza karşılayabilmemiz, yardımcı olabilmemiz mümkün değil. Tabii devleti yönetenler, devleti hükümet edenler bir takım tedbirler açıkladılar. E, vatandaşımıza yardımcı olacaklarını söylediler.
Yeterli buluyor musunuz tedbirleri?
E, fakat bize ulaşan insanlar sıklıkla şunu söylüyor: henüz bize ulaşan hiçbir yardım yok. Valilikleri arıyoruz, ulaşamıyoruz. Kaymakamlıkları arıyoruz, telefonlar meşgul, telefonlara bakan yok. Bu tür sıkıntılar, yani şu ana kadar bu anlamda bu sıkıntılı günlerde çok alınmış bir yol yok maalesef. Umut ediyorum ki bu sorunlar hızla çözülür Ve gerçek anlamda yardıma ihtiyaç duyan o muhtaç, o çaresiz insanlara devletin o şefkat eli bir an önce uzanır. Çünkü o insanlar umutla bekliyor, çare arıyor. Yokluğun, açlığın ne olduğunu hepimiz biliriz. Allah milletimize bunu yaşatmasın. Umut ediyorum ki televizyonlarda, basında devlete, e, millete yardımcı olacağını söyleyenler, hükümet yetkilileri bir an önce bu yardımları ivedilikle hiç vakit geçirmeden bu insanlara ulaştırırlar.
İktidarın özellikle Ankara ve İstanbul Belediyesi'nin yardım kampanyalarını durdurmasını nasıl yorumluyorsunuz?
Ya Selahattin Bey, gerçekten çok üzgünüm o konuda. Yani böyle bir karar olamaz. Şimdi bugün Türkiye'de baktığımız zaman bütün cemaatler, bütün tarikatlar yardım toplayabiliyor. A K P'li birçok belediye yardım toplayabiliyor ama Cumhuriyet Halk Partili İstanbul Belediyesi, İzmir Belediyesi ve diğer belediyelerimiz bu haktan mahrum bırakılıyor. Burada amaç nedir? Bunu anlamak mümkün değil. Bu asla kabul etmeyeceğimiz çok yanlış bir karar, çok yanlış bir uygulamadır. Bugün seksen üç milyonun yaşadığı bir ülkeden bahsediyoruz. Merkezi hükümetin bu kadar yere ulaşabilme şansı sıfır. O yüzden şimdi bu ülkede yerel yönetimler var, muhtarlıklar var, belediye başkanlıkları var. Bunlar eliyle eğer amaç gerçekten her bir ihtiyaçlı vatandaşa ulaşmaksa devletin amacı, devleti yönetenlerin amacı. Eğer amaç bu ihtiyaç sahibi insanlara bir an önce ulaşıp dertlerine, sıkıntılarına çare üretmekse burada mutlaka yerel yönetimlerden faydalanmak gerekiyor. Muhtarlıklardan faydalanmak gerekiyor. Ama maalesef e, bundan kaçınılıyor. Bunun gerekçesini hiç kimse anlatamaz. Hiç kimseye de anlatamayız. Yardım bir an önce insanlara ulaşsın istiyorsak mutlaka belediyeleri ve muhtarlıkları devreye sokmak zorundayız. Fakat Cumhuriyet Halk Partili belediyeler merkezi hükümetten daha önce biliyorsunuz yardım kampanyası başlattılar. Sıkıntıyı öngördüler. Bu sıkıntının çözülmesi adına, millete yardımcı olabilmek adına yardım kampanyası başlattılar. Ki yaptıkları kampanya, dağıttıkları kumanya, verdikleri yardımlar o kadar şeffaf bir biçimde dağıtılıyor ki hiçbir şaibeye mal bırakmayacak şeffaflıkta <clears throat> insanların kapısına gidiliyor. O ihtiyaçlı insanlar mahcup edilmeden inancımızın gereği yapmamız gerektiği gibi sağ elin verdiğini sol el görmeyecek şekilde o insanlara onurları rencide olmayacak şekilde bu yardımlar ulaştırılıyordu. Fakat ne hikmetse bir anda bir karar çıkarıldı. Az önce de ifade ettiğim gibi cemaatlerin, tarikatlerin ve A K P'li belediyelerin yapabildiği, hatta hatırlayın Acun Ilıcalı geçen deprem oldu. Depremde yardım parası toplayabildi. Çok güzel bir şey yaptı. Teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Acun Ilıcalı'ya bu hakkı tanıyan devlet, hükümet maalesef Cumhuriyet Halk Partili belediyelerden bu hakkı esirgemiştir. Bu çok büyük bir yanlıştır. Yardımların vatandaşlara daha erken ulaşmasını, her bir vatandaşa, ihtiyaçlı vatandaşa yardım ulaşmasını bu yolla engellemişlerdir. Gerçekten çok büyük hata yapılmıştır. E, bu hatadan umut ediyorum bir an önce dönerler, yanlışlarını anlarlar ve bu uygulamayı geri alırlar.
Siyasi bir şey olarak mı görüyorsunuz bunu? Siyasi bir kısıtlama olarak.
Yani tartışmasız siyasi bir karar. Oysa öyle kritik günlerden geçiyoruz ki artık hiç kimsenin siyaset yapmaması gereken günlerdeyiz. Ortak akılla, kenetlenerek dayanışma içinde bu zor günleri nasıl aşarız arayışındayız. Cumhuriyet Halk Partililer olarak bizim temel bakışımız bu. Bu ortamda hiç kimsenin siyaset yapmaması lazım. Ancak hükümet uygulamalarıyla siyasetin tam göbeğinde olduğunu, bu krizin onlar için siyaset yapma fırsatına nasıl dönüştürülebiliriz arayışına dönüştüğünü orada üzülerek gördük. Gerçekten kabul etmek ve anlamak mümkün değil Selahattin Bey. Maalesef tamamen siyasi bir kararla belediyelerimizin yoksul vatandaşlara ulaşması, yardımları onlara e, ulaştırabilmesinin önü kesilmiştir.
Trabzon'dayım dediniz. Trabzon'daki çalışmaları nasıl görüyorsunuz?
Ee, Selahattin Bey, vatandaştan bize yansıyan boyutuyla söyleyeyim. Tabii bizim e, Cumhuriyet Halk Partisi il ilçe örgütlerimiz sağ olsunlar çok ciddi bir fedakarlıkla şu aşamada çalışıyorlar. Partiyi belli saatlerde açıyorlar, nöbetleşe çalışıyorlar arkadaşlarımız ve özellikle altmış altmış beş yaş üstü bütün vatandaşlarımızı, kayıtlı üyelerimizi öncelikli olarak arıyorlar. Bir ihtiyaçları var mı? Nasıl yardımcı olabiliriz? Sokağa çıkamadığınızı biliyoruz. İhtiyaçlarınızı giderme anlamında sizlere yardımcı olmak istiyoruz şeklinde telefonlar açıyorlar. Bu zor günlerde de vatandaşımızın, milletimizin yanında olmaya çalışıyorlar. İl başkanımızla da e, dün konuştum yine. İl başkanımız da aynı şekilde özellikle vatandaşlardan gelen yoğun yardım taleplerini nasıl karşılarız diye bir arayış içerisinde. Bakalım önümüzdeki günlerde bununla ilgili bir çalışma başlatacağız. Büyükşehir belediyelerimizden ve iş adamlarımızdan ne ölçüde ne kadar destek alabiliriz? Kendi imkanlarımızla içine katarak bu ihtiyaçlı insanlarımıza elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağız.
Maske satışının yasaklanmasını nasıl yorumluyorsunuz siz? Aynı zamanda Cumhurbaşkanı Erdoğan her eve yolluyor.
Yani Selahattin Bey, şöyle söyleyeyim, şimdi Türkiye'de Türkiye'de bu kriz sonrası daha net ortaya çıktı ki Türkiye gerçekten yönetilemiyor. Bu net ortaya çıktı. Günübirlik kararlar alınıyor ama altyapısı hazırlanmamış kararlar. Bakın şimdi dün dayım bir yardım amaçlı sokağa çıkması gerekiyordu. Sokağa çıkabilmek için maske zorunluluğu var biliyorsunuz. Birçok alanda maske kumanya alacaktı bir yoksul insana ulaştırmak üzere markete gitmesi gerekiyor.
Evet.
E, maske lazım. Markete gitti, maskesiz almadılar. Bir eczane bulayım da maske alayım dedi. Eczaneye gitti. Eczacı maske var fakat satamayız dedi. E, verin dedi, veremeyiz çünkü parayla biz bu maskeyi aldık buraya koyduk dedi. Eczacı kendince haklı. Gerçekten de öyle. Maskeyi parayla almış tezgahında satmaya çalışıyor. E, arkasından bir karar çıkarıyorsunuz. Maske parayla satılamaz. E, bu insanlar, eczacılar bunları parayla alıp tezgahlarına koymuşlar. O zaman eczacılara bir yazı gönderin. Deyin ki kardeşim elinizdeki maskeleri faturalandırın ve millete ücretsiz dağıtın. O faturaları devlet olarak biz ödeyeceğiz. Hükümet olarak biz ödeyeceğiz. Bunu söyleyin. Eczacılar arada derede kaldılar. Yani maskeyi satma satamıyor, yasak.
Ücretsiz veremiyor, para vererek almış. Böyle bir çelişki olamaz. Yani bu şunu gösteriyor. Maalesef günübirlik kararlar alınıyor. Altyapısı hazırlanmadan böyle alelacele kararlar alınıyor. İşte bu tür sonuçlarla maalesef karşılaşıyoruz. Tek sorun bu değil Selahattin Bey, biliyorsunuz. Dediler ki kredileri erteliyoruz. Bugün Türkiye'deki esnafın belki de en büyük sıkıntılarından biri bu. Mevcut krediler, kiralar, çalıştırdığı personel giderleri, elektrik parası, doğalgaz parası. Esnaflar için bu inanılmaz bir sıkıntı. Niye? Çünkü esnaf iş yerini kapatmış, dükkanını kapatmış. Bakın rakamlara baktım, seksen bine yakın kahvehane kapalı şu anda. Kahvehaneler günlük para kazananlar, günlük sıcak paranın döndüğü yerler. Bu seksen bin kahvehane sahibi, orada çalışan personel hepsi işsiz güçsüz. Berberler, beş yüz bine yakın berber kapalı şu anda. Orada çalışan insanlar, artı servis şoförleri, üç yüz altmış bine yakın servis şoförü var. Bu insanlar öğrenci taşıyarak evlerine ekmek getiriyordu. Her biri şu anda kontak kapatmış, dükkan kapatmış. Şimdi bu insanların kredi ödemeleri var. Borçları var, kredi kartları var. Ev ihtiyaçları var, çoluk çocuklarının gideri var. Bu konuda bu insanlar büyük bir çaresizlik ve sıkıntı içinde hükümetten gelecek iyi haberleri bekliyorlar. Geçen Sayın Cumhurbaşkanı çıktı, bir açıklama yaptı. Dedi ki kredileri üç ay erteletiyoruz. Vatandaş bankaya gidiyor. Vatandaş bankaya gittiği zaman bankacı şunu diyor. Evet, kredini ertelerim, üç ay ötelerim ama şu kadar faiz ödeyeceksin. Yani hükümet yetkilileri vatandaşa sadece işin güzel yanını anlatıyor. Neyle karşılaşacağını daha sonra vatandaş bilmiyor. Gidiyor bankaya, ya ben niye faiz vereceğim? üç ay işte bu e, mücbir sebep. Bakın böyle bir sıkıntıyla karşı karşıyayız ülke olarak. Ben kredimi ödeyemezken bu kredinin faizini nasıl ödeyeceğim? Haklı olarak vatandaş bu soruyu soruyor. Ama bankalar maalesef bu e, sıkıntılı ortamı nasıl fırsata çeviririz anlayışıyla faiz almadan kredileri maalesef ertelemiyor. Böyle bir sıkıntı var. Diğer taraftan destek kredisi dediler. Destek kredisi almaya giden esnaf arkadaşlarla konuştum. Alabilmek mümkün değil. Bir sürü evrak isteniyor. Sicilin temiz olması isteniyor. Yani vatandaşa resmen kredi vermemek adına her türlü zorluk vatandaşın önüne konuyor. Şimdi televizyonlarda konuşuyorlar. Vatandaş zannediyor ki tamam, devletimiz tedbir almış, hükümet bizi bu sıkıntılı durumdan kurtaracak, hiç kimseye muhtaç etmeyecek. Ama gerçekler maalesef öyle değil. Bin lira yardım açıklaması yapıldı. Kimlere verilecek? Nereye başvurulacak? Nasıl verilecek? Bunu kimse bilmiyor. Yani bütün bu açıklamalar altyapısı hazırlanmadan günübirlik açıklamalar maalesef milletin daha sonra çok ciddi sıkıntılar yaşamasına sebebiyet veriyor.
Eğer bir şey söylüyorsanız bunu bütün altyapısını hazırlayarak söyleyin ki vatandaş mağduriyet yaşamasın. Kaymakamlıkların kapıları vatandaşlarla dolu. Dün iki ilçeden vatandaşlar aradı. Kaymakamlık binalarında hakarete uğradıklarından söz ettiler. Oradaki görevlilerin burada ne işiniz var? Bakın işinize biz para dağıtmıyoruz, yardım dağıtmıyoruz gibi bu tür e, kötü muamelelerine maruz kaldıklarını anlattı insanlar. Yani gerçekten ciddi sıkıntı var. Bir taraftan insanlara evde kal deniyor. Bizler de zaman zaman o çağrıyı yapıyoruz. Mutlaka bu kritik günlerde evde kalınmalı. Fakat evde kal dediğimiz o insanların çoluğu var, çocuğu var, ihtiyaçları var, giderleri var. Biz hep Türk milleti olarak devlete baba deriz biliyorsunuz. Devlet babadır ve devlet bu tür zor günler için vardır. Bakın bu ülkede şartlar iyiyken, bu kriz, bu salgın yokken esnafımız her ay düzenli olarak birçok esnaf vergisini ödedi. Devletine, milletine, ülkesine karşı sorumluluğunu yerine getirdi. Ama bugün tezgahı kapalı, dükkanı kapalı. Yerine getiremiyorsa burada işte o baba dediğimiz devlet, baba olarak gördüğümüz devlet devreye girecek. Vatandaşa hiç sıkıntı etmeyin. Ben devlet olarak bütün imkanlarımla yanındayım. Hiç dert etmeyin. Sizi kimseye muhtaç etmeyeceğim. Sizi hiçbir şeye muhtaç etmeyeceğim. Evinizde huzur içinde çoluk çocuğunuzla yaşayın demelidir. Sosyal devlet budur. Baba dediğimiz devlet budur, böyle olmalıdır. Dünyanın birçok ülkesinde örnek vermek istemiyorum. Üzülüyorum da bu tür örneklerden. Ama birçok ülkede maalesef beğenmediğimiz devletler, bizi kıskanıyor diye övündüğümüz devletler bunu yapıyorlar. Bakın hemen yanı başımızda Gürcistan. Gürcistan bizle kıyaslanmayacak ölçüde yoksul bir ülke ama başbakanın açıklamasını okudum. Vatandaşlara sesleniyor, diyor ki üç ay boyunca hiçbiriniz elektrik, su ve doğalgaz faturalarını dert etmeyin. Devlet olarak bunları biz ödeyeceğiz. Elektrik faturalarınızı üç ay boyunca erteliyoruz. Doğalgaz faturalarınızı üç ay boyunca erteliyoruz. Su faturalarınızı üç ay boyunca erteliyoruz. Kiralarınız konusunda sizlere yardım ediyoruz. Çalıştırdığınız personel konusunda sizlere yardım ediyoruz. Sizleri hiç kimseye muhtaç etmeyeceğiz. Devlet bugünlerde vatandaşının yanında olmalı. O baba olarak gördüğümüz ve e, güncel tanımıyla sosyal devlet dediğimiz devletimiz burada devreye girmeli. Selahattin Bey, şöyle bir şey söyleyeyim size.
Hı hı.
Bakın e, Sayın Cumhurbaşkanı hatırlayın, televizyonlara çıkıp biz Suriyelilere kırk milyar dolar yardım ettik dedi. Bununla övündü. Doğru mu? Bir hesap yaptım Selahattin Bey. Türkiye'de seksen üç milyon insan yaşıyor. Bu yaklaşık yirmi milyon haneye tekabül eder. Bu yirmi milyon hanenin on beş milyonunun yoksul olduğunu farz edelim. yüzde yirmi beşinin yardıma ihtiyacı olmadığını düşünelim. yüzde yetmiş beşinin yani on beş milyon hanenin yardıma ihtiyaç duyan hanelerden oluştuğunu düşünelim. Suriyelilere harcadığımız bu kırk milyar dolar eğer harcanmamış olsa idi, o paramız duruyor olsa idi, bakın on beş milyon aileye yaklaşık iki bin altı yüz altmış altı şar dolar şu kritik günlerde yardım verebiliyordu.
Düşünebiliyor musunuz? iki bin altı yüz altmış altı dolar ne yapıyor? Yaklaşık on sekiz bin T L yapıyor. on beş milyon eve Türkiye Cumhuriyeti Devleti bünyesinde bulunan on beş milyon eve biz on sekizer bin lira nakit yardım yapabilirdik Suriyelilere harcadığımız kırk milyar dolar ile. Düşünebiliyor musunuz? Ve o on sekiz bin lira ile vatandaşlarımız hiç kimseye ihtiyaç duymadan beş ayda yaşayabilirlerdi, üç ayda yaşayabilirlerdi, ihtiyaçlarını karşılayabilirlerdi. İşte sosyal devlet bu. Biz eğer devlet olarak Suriyelilere kırk milyar dolar harcamakta övünüyorsak kendi vatandaşımız için bugün yüz kırk milyar doları ortaya koyabilmeliydik. Ama maalesef ko- koyamıyoruz. yüz milyar T L'lik bir bütçe açıkladılar. Biliyorsunuz on beş nokta dört milyar dolar yapıyor. E, o parayla kime nasıl yardım edilecek? E, bu yardımların ölçüsü ne olacak? E, vatandaşa nasıl ulaştırılacak? Henüz o da belli değil. O ağ kurulamamış. Bakın şu, burada şunu da konuşmamız lazım. Geçmişte yanılmıyorsam bin dokuz yüz on beş ile yirmi yılları arasında on sekizli yıllarda özellikle İspanyol gribi diye bir grip e, dünyayı tehdit etmiş. elli milyona yakın insan ölmüş. Ama bu birinci dalgada olmamış. İkinci dalgasında daha çok ölümlere sebep olmuş bu İspanyol gribi. İki dalga halinde. Birinci dalga bitti diye düşünmüşler. Ondan sonra daha rehavet içinde e, insanlar sokağa çıkmış ve ikinci dalga başlamış. İkinci dalgayla çok daha fazla insan ölmüş. Endişem ve kaygım şudur ki eğer biz vatandaşlara hani evinizde kalın, sokağa çıkmayın, sağlık her şeyden kıymetli diyoruz ya haklı olarak. Gerçekten de öyle.
Evet.
Yaşam hakkı ve sağlık her şeyden önemli. Hepimizin dikkat etmesi lazım. Ben de dikkat ediyorum. Ama bu uyarıyı yaptığımız insanların birçoğu diyor ki ben evden çıkmazsam, ben çalışmazsam günlük ekmek dahi alamam. Geçimimi sağlayamam, çocuklarımı bakamam. Şimdi bu gerçek varken bu insanlara evden çıkma diyoruz. Ben şundan endişe duyuyorum. Eğer biz bu insanlara, ihtiyaçlı insanlara yardımları zamanında ulaştıramazsak, işte belediyeler, muhtarlıklar, o yerel yönetimlerle bu ağı kurup bir an önce o insanlara bu vaat edilen yardımları ulaştıramazsak birçok insan sokağa çıkacak. Sokağa çıkması demek bu salgının daha hızlı yayılması demek olacak. Ve ikinci dalga o zaman başlayabilir kaygısı duyuyorum. Bu gerçekten ciddi bir kaygı. Buradan yetkilileri uyarıyorum. Bir an önce ihtiyaç sahibi insanlara bu yardımları ulaştırın. Eğer çok vakit geçer bu yardımlar bu insanlara ulaşamazsa birçok insan artık evinde durmak istemeyecek. İtaatsizlik başlayacak. Yasak masak dinlemeyecek. Aç insan hiçbir şey dinlemez. O insanlar sokağa çıkar. O insanlar yine sosyal hayatın içinde, çalışma hayatının içinde bu yoğunlukta, eski yoğunlukta olmaya başlarlarsa Allah korusun sıkıntı çok daha büyüyebilir. Birçok insan bu hastalığa yakalanabilir. O İspanyol krizinde dünyanın yaşadığı o talihsiz örneği tekrar yaşama ihtimali gündeme gelebilir. O nedenle bu söz verilen yardımların bir an önce ihtiyaçlı insanlarımıza ulaştırılması her şeyden önemli.
Bütün öncelik bu olmalı. Hükümetin bu konuda acilen tedbir alması lazım. Acilen devreye girmesi lazım. Bu yardımları da bu insanlara bir an önce ulaştırması lazım.
Umarız o kötü senaryoyla karşı karşıya kalmayız.
Umut ediyorum, umut ediyorum. İnsan hayatından kıymetli bir şey yok ama geçmişte örneği yaşanmış, bu örnekten ders alınması lazım. Bu acı örneği tekrar yaşamamak adına o evde kal dediğimiz insanları evde tutmasını bilmeliyiz. O da nasıl olur? O insanların ihtiyaçlarını karşılayarak olur. Bunu yapmanın yolu da bellidir. Az önce örneğini verdim. kırk milyar dolar Suriyelilere dağıttık diye övünenler kendi vatandaşlarına da elbette gereken yardımları yapmalıdırlar.
Birkaç tane de yorum var. Onlardan da okuyayım. Destek veriyorlar. Birkaç kişi destek veriyor size. E, T V'lerden bir yığın paket açıklıyorlar ama diyor bunlardan yararlanamıyoruz diyen vatandaşlar var.
Maalesef, maalesef işte.
Size bir soru yönelten vatandaş var. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başlattığı maske kampanyasına başvurdum. Maske istedi mi diyorlar Ahmet Kaya. E-Devlet üzerinden yapılıyor ya.
Yok, ben maske istemedim. Daha önce aldım, maske almıştım ve şimdi şöyle e, çocuklarıma da aileme de aldım ve maskeleri de bazısı diyor kullanın atın ama ben bilim insanlarını dinledim. Bilim insanları diyor ki altmış santigrat derecede bu virüs ölüyor. Ben maskemi alıyorum her gün, hanım tencerede su kaynatıyor. Maskelerimizi onun içine koyup bir beş dakika kaynatıyoruz, tekrar alıp kullanıyoruz.
Tekrar kullan. E, size katılmayan yorumlar da var tabii. Ulaştırılıyor yardımlar diyor.
Elbette olacak, elbette olacak.
Siz diyor bu dünyadan çok uzaksınız diyenler var.
Yani olabilir tabii. O arkadaşların tuzu kuru muhtemelen. O arkadaşların sıkıntısı yok. Telefonumu gelsinler bir gün yanımda dursunlar. O arayan insanların yardım taleplerini, feryatlarını bir dinlesinler. Ondan sonra bu rahatlıkla konuşabiliyorlar mı? E, bilmiyorum. Muhtemelen hükümet yanlısı arkadaşlardır. Gelirleri sağlamdır. İhale almışlardır. Bu rant paylaşımından paylarını almışlardır. Tuzu kuru oldukları için o rahatlıkla konuşuyor olabilirler. Ama gelsinler bizim çektiğimizi, bizi arayan o insanların çaresizliklerini bir dinlesinler. Söylediklerinden bakın utanıyorlar mı, utanmıyorlar mı?
Burada birkaç tane haddini aşan yorum da var. Hem sizi hem beni aynı kefeye koyup ağır sinkaflı cümleler söyleyenler var.
Olacak tabii. Diyorum ya, sistemden beslenen, elbette vermeyelim ama sistemden beslenen, anlatabildim mi?
Onlara, onlara cevap vermeyelim. Yani
Bu rant düzeninden sonuna kadar menfaatlenen, oturdukları yerde paralar alan bu insanlara söyleyecek bir şey yok. Sadece onları vicdanlı olmaya davet ediyorum. Bu toplumun çok büyük bir kısmı bugün sıkıntı içinde. Onların tuzu kuru olabilir. Onlar rehavet içinde olabilirler. Onlar saraylarda yaşamaya alışkın olabilirler. Onlar şatafat içinde, lüks içinde yaşamaya alışmış olabilirler. Ama bugün ekmeğe muhtaç insanlar var bu ülkede. Benim derdim o muhtaç insanların derdine derman olmak, onların sesini duyurabilmek. Bir an önce de o insanların vaat edilen yardımlarla tanışmasına aracı olabilmek.
onları kendi haline bırakıyoruz. Kişi kendi gibi bilirmiş işi diyoruz onlara yani. Verilecek cevap o.
Elbette, elbette Allah onlara vicdan versin diyorum.
Hakarete varanlar.
Allah onlara insaf versin diyorum.
Vekilimiz kamu bankalarının diyorlar paketleri ne zaman vatandaşa sunacağına dair bir bilgisi var mı?
Var mı bilginiz bu konuda?
Yani paketler şu anda sunulmuş. Kredi ertelemeleri için vatandaş bankalara gidiyor ama az önce anlatmaya çalıştım.
Bu e,
Vatandaş bankaya gidiyor, faiz gerçeğiyle karşılaşıyor. Kredini ertelerim ama şu kadar faiz almak kaydıyla deniyor. Artı e, destek kredisi almak isteyenlerin önüne de bir sürü zorluklar çıkarılıyor şu an. Yani o paket gereği olarak e, bir takım e, faaliyetler yürütülüyor bankalarda. Ama vatandaşın derdine derman oluyor mu derseniz olmadığını yaşayarak görüyoruz. Bankaya gitsinler, görsünler. E,
durum sıkıntılı yani. Sokağa çıkma yasağını nasıl yorumluyorsunuz siz?
ya gerçekten sıkıntı.
Vatandaşlar hakkında
Selahattin Bey şöyle söyleyeyim. Yani e, keşke diyorum, ben keşke diyorum bu vakalar ilk başladığında Türkiye daha ciddi bir tedbir olarak ilk etapta sokağa çıkma yasağını ilan etseydi. Hiç büyümeden belki bir ay içinde o zaman o ilk sokağa çıkma yasağı ilan edilseydi bir ay içinde Türkiye'de bu sıkıntı aşılmış olabilirdi. Ama ne yapıldı? Görelim, ona göre tedbir alalım anlayışıyla hareket edildi. Biraz zamana yayıldı tedbirler. Önce belli bölgelerde, daha sonra işte karantina tedbirleriyle, daha sonra toplu ulaşım araçlarında, yani tedbirleri almakta maalesef geç kalındı. Mesela Umre'den gelen insanlar karantinaya alınarak toplum içerisine çıkmalarına müsaade edilse idi, bu kadar vaka Türkiye'de olmayacaktı. Yurt dışından gelen insanlar aynı şekilde. İran'dan gelen insanlar aynı şekilde. Yurt dışından gelen birçok insan elini kolunu sallayarak toplum içinde gezmeye başladı ve taşıyıcı oldu. Bunları yaşadık. Keşke bu tedbirler zamanında alınsaydı. Zamanında alınmayan tedbirler vakaların çığ gibi büyümesine neden oldu. Vakaların büyüme hızına baktığımız zaman üzülerek söylüyorum, dünyada en fazla vaka artış hızı bizde. Maalesef niye? İşte ilk etapta bu tedbirlerin alınmaması sebebiyle. İlk etapta bu tedbirler alınsaydı dediğim gibi bir, bir buçuk aylık bir süreç içerisinde her şey kontrol altına alınabilirdi. Büyümeden iş yatıştırılabilirdi belki. Ama şu anda o noktayı biraz geçtik, üzülerek söylüyorum. Umut ediyorum e, milletimiz birlik ve beraberlik içerisinde alınan tedbirlere de uyarak herkes kendi canını, sağlığını korumada mutlaka tedbirli davranmak zorunda. Devlet toplumun sağlığını ve yaşam hakkını koruma konusunda tedbirleri alacak. Bizler de vatandaşlar olarak bu tedbirlere uyacağız. Ama az önce ifade etmeye çalıştığımız gibi bu tedbirlere ihtiyaçlı insanların uyabilmesinin tek yolu var. O insanlara yardımcı olmak, o insanlara o yardımları bir an önce ulaştırabilmek.
bir öngörünüz var mı bu sıkıntıyı ne zaman atlatabileceğimize dair?
Yani Selahattin Bey tabii kişisel öngörümden ziyade ben aklı ve bilimi çok değerli gören Büyük Atatürk'ün o sözlerini kendine ilke edinmiş bir insanım. Yani bilim insanları dinliyorum. Bütün insanlar gibi. Bugün herkes çareyi bilimde, bilim insanlarında arıyor. Ben de o insanları dinliyorum. Onların söylediklerinden yola çıkarak değerlendirme yapabilirim. Ben hekim değilim, doktor değilim.
E, mühendisim. O insanların söyledikleri çok kıymetli, söylenenlerden yola çıkarak iki üç aylık bir zaman öngörülüyor. Umut ediyorum ki bu süreç içerisinde bu sıkıntıyı çözmüş oluruz.
İnşallah en kısa zamanda atlatırız. Son olarak vatandaşlarımıza söyleyeceğiniz, çağrıda bulunacağınız bir şeyler varsa.
İnşallah. Selahattin Bey, şöyle söyleyeyim, e, dünya çok kritik bir süreçten geçiyor. İnsanlık çok zor günlerden geçiyor. Bu zor günleri elbette insanlık aşacak. Türk milleti olarak bizler de aşacağız. Dayanışma içinde aşacağız. Ekmeğimizi komşumuzla, ihtiyaçlı insanlarla bölüşerek aşacağız. Biz bu inanca sahip insanlarız. Her birimiz yardımlaşacağız dayanışma içinde ve akıl ortaklığı içinde bu sıkıntıyı aşacağız. Bundan endişe duymuyorum. Büyük Atatürk'ün bakın benim manevi mirasım akıl ve bilimdir sözünü burada hatırlatmak istiyorum. Umut bilimde. Hatırlayın, geçmiş yıllarda Türkiye'de sıklıkla sokak eylemleri olurdu. Özellikle öğretmenler, öğretmen sendikası temsilcisi arkadaşlarımız, Eğitim Sen, Eğitim İş mensubu arkadaşlarımız, e, Türk Tabipler Birliği mensubu arkadaşlarımız sokağa çıktıkları zaman eylemlerde eğitime bütçe derlerdi, sağlığa bütçe derlerdi. Hatırlıyor musunuz onları, o eylemleri? Birçok kere biber gazına maruz kalmışlardır, birçok kere joplanmışlardır, haksızlığa uğramışlardır. Ama bu kritik günleri yaşadığımız zaman gerçekten bütçenin eğitime ve sağlığa ayrılması gerektiği taleplerinin ne kadar haklı ve yerinde olduğunu da görüyoruz. Bugün her birimiz sağlıkçılarımızdan, doktorlarımızdan, bilim insanlarımızdan, sağlık çalışanlarımızdan medet umuyoruz. O insanların kıymetini bilmemiz lazım. Huzurunuzda o insanların her birine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şükranlarımı, minnet duygularımı iletiyorum. Düşünün, bizler virüs bizlere ulaşmasın diye her türlü tedbiri alırken kendimiz için o insanlar virüslü insanlara dokunarak, onların yataklarını temizlemeye çalışarak, onların yemeğini yedirmeye çalışarak, onların ilaçlarını vererek, odalarını temizleyerek o insanlara canlarını tehlikeye atarak hizmet etmeye çalışıyorlar. Bu büyük bir fedakarlıktır. Bu fedakarlık için her birine gerçekten millet olarak, insanlar olarak şükranlarımızı, teşekkürlerimizi sunmamız lazım. Geçen bir yasa çıktı biliyorsunuz, sağlık çalışanlara ek bir ödenek verilmesiyle ilgili ama orada da bir haksızlık yapıldı. Az önce ifade ettiğim o hasta bakıcılar, hastaları karşılayanlar, hastanelerde çalışan güvenlikçi arkadaşlar bu haktan mahrum bırakıldı. Bu da büyük bir haksızlık önüm, olarak önümüzde duruyor. Bu haksızlığın düzeltilmesi adına da biz gerekli çalışmayı mecliste yapacağız. Ben sizlere teşekkür ediyorum. Bizleri dinleyen, söylediklerimizden faydalanan, bizleri eleştiren herkese teşekkür ediyorum. Umut ediyorum ki az önce ifade etmeye çalıştığım ihtiyaçlı insanlarımıza bu yardımlar bir an önce ulaşır. Her birimiz ekmeğimizi bölüşerek bu sıkıntılı günleri dayanışmayla aşabiliriz diye umut ediyorum. Allah memleketimizin, milletimizin ve insanlığın tekrar yardımcısı olsun diyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum.
Sağlıkçılara biz de teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda evinizde bizi konuk ettiğiniz için size de teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum Selahattin Bey. İyi akşamlar.